Bugün Medipol öğrencilerinin bana yönelttiği soruları cevaplamaya çalışacağım. Bazılarında tahmin ediyorum terletici sorular var, zorlanabilirim. İlk sorudan başlıyorum. Hocam, niçin mimar olmayı seçtiniz? Küçüklüğümden beri mimar olmayı düşünüyorum. Çok bilinçli miydi bilmiyorum. Ailemin teşviğiyle de mimar oldum. Hiçbir zaman pişman olmadım mimar olduğumdan. Bundan bağlantılı olarak başka bir mesleği seçecek olsaydı ne olurdu diye sormuş bir arkadaşımız. Bunun cevabı aslında iki faktöre bağlı. Kendi aynı yeteneklerimle hayatta gelseydim eğer mimarlık üstüne hukuk okuyabilirdim. Farklı yeteneklerim olsaydı konser piyanisti olmak isterdim. Zor bir soru geliyor bunun ardından. Hiç lüks bir evde yaşamamış bir mimar hakkını vererek lüks bir ev tasarlayabilir mi? Şimdi burada lüks kavramına biraz karşı çıkacağım. Çünkü lüks kavramından neyi kastediyoruz? Acaba yaşam standardı çok yüksek konutları mı kastediyoruz? Lüks aslında pazarlamacıların kullandığı bir kavram, çok sevmediğim bir kavram ama sezileri olan, sezgileri olan, öğrenen ve iyi eğitim görmüş biri bence her şeyi tasarlayabilir. Bununla ilgili sormak istediğiniz konu buysa, lüks konut kavramına karşı çıkmakla birlikte yaşamı çok yüksek, yaşam standardı çok yüksek bir konutu hakkını vererek tasarlayabilir. Evet. Hayatınızı ve düşüncelerinizi değiştiren film ve kitap var mıdır? Çok vardır, çok vardır. Çok sayıda kitap. Ben kitap okumayı da çok severim. Film o kadar çok seyretmiyorum şimdi. Eskiden seyrederdim çok. Hayatı değil belki ama uygarlığa bakış açımı biçimlendiren, etkileyen kitap Michel Foucault'un Doğruyu Söylemek. Aslında Kaliforniya'da Berkeley Üniversitesi'nde vermiş olduğu 6 tane konuşmayı bir dinleyicinin özetlemesinden kaynaklanan bir kitap bu. Çok enteresan bir kitap. Uygarlığın temellerini anlatıyor bana göre. Bu kitaptan bahsedebilirim. Hayata bakışıma mizah katan bir filmi söyleyeyim. O da Fellini'nin Amarcord'u.
Üç cümleyle özetlerseniz Prof. Doktor Zeynep Sözen kimdir? Bu da zor bir soru. İnsanın kendini üç cümleyle anlatması zor bir şey ama şunu söyleyeyim. Bir kere Zeynep Sözen ruhunda öğrenciliği ebediyen taşıdığı için akademisyen olmayı seçmiş biridir. Ben kendimi hala öğrenci olarak görüyorum. Aslında akademisyen olmak, ebediyen öğrenci olmak anlamına geliyor. Zeynep Sözen, yaşı ilerledikçe sürekli arkasından birileri koşuyor gibi koşturan, bundan pek de memnun olmayan biridir. Bu kadar yeterli olabilir buna sanki. Bir başka soru. Zamanda yolculuğa çıkabilseniz hangi mimari projeye siz imza atmak isterdiniz? Efes'teki Roma döneminden kalma teras evlere imza atmak isterdim. Çok beğeniyorum. Çok zor bir arsa, çok zor bir arsada yapılan bu evlerin geliştirdiği çözüm olağanüstü. Görmediyseniz mutlaka görmenizi öneririm. Mimar için çok büyük bir ders. Yani çok zor bir, eğimli ve yapısı zor bir arsada geliştirilen çözüm açısından çok öğretici. Abartıldığını düşündüğünüz bir mimari yapı var mı? Var, var. Abartıldığını düşündüğüm mimari yapılar aslında yükseklik yarışında olan tüm ünlü kuleler. Mesela Burj Halife, Petronas kuleleri gibi. Bunların abartıldığını düşünüyorum. Bir İstanbullu olarak şehirdeki en beğendiğiniz tarihi mimari yapı nedir? Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı. Çok güzel bir yapı. Üslubu çok güzel, çevresi çok güzel, mimari çözümü çok güzel bir yapı. Daha doğrusu şu anda tahta perdeler arkasında olduğu için idi demeyelim, inşallah aslına uygun olarak restore edilir. Mimar olmak isteyen gençlere tavsiyeniz nedir? Mimar olmak isteyen gençler yine bir Romalı mimar olan Vitruvius'un mimarlık hakkında 10 kitabını okuyun. Orada mimarın çok yönlü bir Meslek insanı olduğunu anlayacaksınız. Mimar aslında çok kitap okumalı ve bu kitaplar sadece meslekle ilgili kitaplar olmamalı. İyi edebi ürünler olmalı. Öğrenmek zorunda. Hiçbir zaman öğrenme sürecimizi biz bitiremeyiz. Öğrenme sürecinin bittiğini düşündüğümüz anda yaratıcılığımız ve faaliyetimiz sona erer. Dolayısıyla okumaları, meraklarını sürdürmeleri, bu merak bilimsel bir merak, başkasının özel hayatına merak değil. Ve öğrenmek, sürekli olarak bu merakı tazeleyerek öğrenmeye devam etmek gerekiyor. Dünyadaki en iyi 5 mimari yapı sizce hangileri, sayar mısınız? Dünyadaki en iyi çok var tabii, bu da zor bir soru. Bunları sınırlandırmak zor. Romalıların bir tapınağı Nim'de, Fransa'da Nim'de Maison Carrée. Yine Romalıların yaptığı, yine Fransa'da Pont du Gard bir köprü ve su yolu, büyük bir mühendislik ürünü. Türkiye'de Divriği Ulu Camii, Selçuklu yapısı. Selimiye, Ayasofya diyebilirim. İstanbul dışında yaşamak zorunda olsaydınız, Türkiye'deki hangi şehirde yaşardınız? Sanırım Söke'de eski Doğanbey köyünde yaşardım. Belki Gelibolu'da da yaşardım. Orayı da çok beğendim. Özellikle tabii çevresi denize yakın olmak isterim. Denize çok alışkınım. Deniz çocuğuyum. Dolayısıyla mutlaka denize yakın olmalı ve insanlarını sevmeliyim. Batı'nın en büyük hezarfenlerinden Leonardo da Vinci ile Doğu'nun en büyük mimarı Mimar Sinan birlikte bir proje yapsalardı sizce nasıl bir eser ortaya çıkardı? Bence kavga ederlerdi. İki çok büyük mimarın bir araya gelince kavga edeceklerini düşünüyorum bu kadar üst düzey insanların. Ama eğer kavga etmeden bir araya gelip bir eser üretecek olsalardı eminim çok sade bir eser üretirlerdi. Türkiye'de mimarinin durumunu sözünüzü esirgemeden anlatabilir misiniz? 20. yüzyılda neden orijinal bir cami mimarimiz, hastane mimarimiz, konut mimarimiz, köprü mimarimiz yok? Bu çok zor bir soru. Kısmen beni aşan bir soru. Öncelikle memnun olmadığımı söyleyeyim. Bunun birkaç nedeni var. Çok sayıda karmaşık nedenleri var. Bunlardan bir tanesi, Özellikle günümüzde tabii inşaat alanının arttırılması hem arsa sahiplerinin hem de bu binayı gerçekleştiren yüklenicilerin ortak bir kaygısı haline dönüşüyor. Ve bu ortak kaygı maalesef standart tasarımlar üretiyor, meydana getiriyor. Dolayısıyla her yer birbirine benziyor ve bir büyüme kaygısı içinde birbirine benziyor. Büyümekten aslında hem yükselmeyi hem genişlemeyi kastediyorum. Zaten inşaat alanının artırılması böyle bir kaygı. Büyümeyle, bu benim şahsi kanaatim ve çok da genellemek istemiyorum bunu ama büyümeyle güzellik bana göre, şahsi kanaatime göre tekrar ediyorum, birbirini yadsıyan özellikler. Yani bu şehirler için de böyle, yapılar için de böyle. Büyüdükçe güzel olma olasılığınız azalıyor. Şehirlerde de aynen böyle oldu. Dolayısıyla bununla ilgili ne gibi önlemler getirilebilir? Sınırlamaların gelmesi. Fakat bu sınırlamalar, kurallar esnetildiği için bu hale geliyoruz. Sorunun ikinci kısmı biraz buna bağlı, biraz işte burada beni aşan konular olabilir. Kendimize özgü bir üslup geliştirememek, bu çok beni düşündüren bir sorun hakikaten. Yaşım ilerledikçe daha da çok düşündürüyor. Çünkü burada bir yaratıcılık sorunu var. Burada belirli bir coğrafyada var olan mimarinin asal ögelerini, mimari üslubunu, çevresel, coğrafi ve iklimsel özelliklerini teşhis edebilmek, içinden teşhis edip bu ögeleri alabilmek ve bunları tasarıma yansıtabilmek konusu var ki bu yaratıcılıkla da ilgili, belki sosyologları ve psikologları da ilgilendiren bir konu. Yani ben yaratıcılıkla ilgili bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu kısmen yetiştiriliş tarzımızdan kaynaklanabilir, eğitimden kaynaklanabilir, beni aşan ek faktörler olabilir. Temelinde bir yaratıcılık sorunu var. Bunu başka alanlarda da gözleyebiliriz. Bazen acaba kendi geçmişimizi çok sevmiyor muyuz diye düşünüyorum. Çünkü biz aslında bunu yapmak istiyoruz. Bir üslup yaratma çabasını gösteriyoruz fakat yanlış ögeleri seçiyoruz. Mesela bir Selçuklu eserini pırıl pırıl yapmaya çalışıyoruz. Eski bir taşı yerinde bırakmıyoruz. Onun yerine parlak bir taşı onun yerleştirmenin bir restorasyon olduğunu düşünüyoruz. Bu yanlış. Bu burada eğitimden kaynaklanan bir sorun olabilir. Veya bir yaklaşım sorunu olabilir. Dolayısıyla bu hakikaten çok zor ve uzun cevaplanması gereken bir soru. Ama bunu yapabilmemiz mümkün. Çünkü birinci ulusal mimaride özellikle, ikinci ulusal mimaride de kısmen bu ögeler seçilip alınmış ve yeni binalar yapılmış. Bugün yapılamama gibi bir sorunu var. Bunu çözebileceğimizi zannediyorum eğitim yoluyla ve doğru ögeleri seçmek ve doğru olanın ne olduğunu tanımlamak yoluyla. Ve son soru. Eski bir İstanbullu Bebekli olduğunuzu biliyoruz. Doğduğunuz ve çocukluğunuzun geçtiği o yıllar ile bugünü kıyaslayabilir misiniz? Bu da çok güzel bir soru. Evet, doğma büyüme Bebekliyim ben. Eski bir İstanbulluyum. Çok fark var, çok fark var. Çünkü bir önceki soruya da bağlayabiliriz bunu. Küçüktü, Bebek bir köydü, küçük bir köydü benim çocukluğumda. Çok samimi bir köydü, komşuluk ilişkileri olan. Bizim şimdiki çocuklarda tabii benim çocuklara üzüldüğüm konu sürekli dışarıda oynardık, gece dışarıda oynardık. Ve ebeveynlerimiz peşimize kimseyi takmadan bütün Bebek ahalisiyle gece Bebek'ten Arnavutköy'e açık hava sinemasına yürür ve gece yarısı da geri yürürdük. Herkes herkese kefildi, herkes herkesi tanırdı. Bebek'te sahilden yürüyerek ve sandalla denize girerdik. Küçük bir yerdi, bütün şehir de küçük bir yerdi. Dolayısıyla komşuluk ilişkilerimiz çok yoğundu, çok rahattık. Fakat Bebek zaman içinde bir önceki soruya da bağlayarak büyüdü. Büyüdü, bir iş yeri haline geldi. Ben bugün çevremde neredeyse ben aynı yerde kaldım. Aynı yerde yaşamaya devam ettim. Bazı komşularım kendi evlerini sattılar. Onların yerine yeni mülk sahipleri geldi. Bazı kiracılar geldi. Fakat ben bugün hiçbirini tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum. Dolayısıyla komşuluk ilişkileri de kalmadı. Denize hala girmeye çalışıyorum parktan ama eskisi kadar İstediğim yerden giremiyorum ve çocukların da geceleri dışarıda oynadığını gözleyemiyorum. Evet, burada da aynı şey oldu. Burada da büyümeye paralel olarak kişiliğini yitirdi ve bir iş yeri haline dönüştü Bebek. Çok farklı. Dolayısıyla bugünle benim çocukluğumu yaşadığım zaman arasında çok büyük fark var. Teşekkür ediyorum sorularınıza. Bazıları hakikaten zor sorulardı. Çok teşekkürler.